Evet sevgili seyirciler, şimdi konuklarımı tek tek tanıtmak istiyorum. İlk başta Günay Görmez Hanımefendi, Kültür Bakanlığı Telif Hakları Sinema Genel Müdürlüğü Müdür Yardımcısı. Hemen yanında Yeni Türkiye Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Ersin Gök. Hemen yanında MSG Müzik Eseri Grubu, Müzik Sahibi Grubu Başkanı Dağhan Baydur Bey. Hemen yanında besteci ve söz yazarı Olcayto Ahmet Tuğsuz. Hemen yanı başında Taksim Edisyon Firması Genel Müdürü ve Ortağı Sayın Mine Aksoy Hanımefendi var. Arka sırada sağ başta Üniversal Müzik Genel Müdürü Süha Yavuz. Yanında besteci yorumcu Çelik. Yanında 40 yıllık besteci söz yazarı, MESAM eski yönetim kurulu üyesi, başkan yardımcılığı, muhasip üye, denetleme kurulu başkanı olan ve istifa eden Sayın Muzaffer Özpınar var. Hemen yanında da besteci ve yorumcu Burak Kut var. Hepiniz hoş geldiniz. MSG Yönetim Kurulu üyesi.